Oyun oynamak güzeldir arkadaşlar. Oyun oynamak iyidir. Boş vakitlerinizi değerlendirmenizi sağlar, eğlenmenizi ve birazcık da olsa hayatın stresini unutmanızı sağlar. Ben de ekmeğimi oyunlar üzerinden çıkarmaya çalışan ve bunu şu sıralar pek başaramayan biri olarak, neyse bu başka bir videonun konusu. Oyun oynamayı çok severim. Oyunlar hakkında konuşmayı, eleştirmeyi, yeri geldiğinde gömmeyi de severim. Sevmediğim oyunları tabii ki, her oyunu değil. Öyle bir kişiliğim yoktur. Ben oyun beğenmem diye kompleksim yoktur. Fakat insanların, özellikle bizden önceki nesilde oyun oynayan insanların yakındığı bir şey var. Bunu bazen ben de söylüyorum. Ah nerede o eski oyunlar? Veya eski oyunlarda ruh var abi, yenilerinde yok. Bu söylemleri böyle çeşitlendirebiliriz. Ve bayramlarda yaşlı insanların, dedelerimizin ah nerede o eski bayramlar, bizim zamanımızda bayramlarda neşe vardı, çocuklar şeker toplamaya giderdi gibi söylemlerine benzetebiliriz. Peki bu söylemlerin haklılık payı var mı? Yani gerçekten de eski oyunlar mı daha güzeldi? İşte video atmadığım dönemde aklımda bu soruya bir yanıt aradım. Ve bunu metne döküp videoya dönüştürmek istedim. Hem de içerik çıkarmış olurum size, sizin için de iyi olur. Arkadaşlar öncelikle eski oyunlara duyulan özlemin esas kaynağı nostalji açlığı, nostalji yani o günlere olan özlem. Yani bundan 10 yıl önce LoL, yani ecnebi dilinde League of Legends adlı oyunu oynayan bir adam şimdi oyuna dönüp baktığında aynı oyunu bulamaz. Ne o eski samimi arkadaşlarını ne o eski zamanlarda oynadığı karakterleri bulamaz. Oyun alıp başını gitmiştir. Artık oyun değişmiş ve gelişmiştir. Bu abimiz de ne der? Ah nerede o eski LoL'ler? Biz LoL'de ne maç atardık? Bizim zamanımızda bu oyunda samimiyet vardı arkadaş. Şimdi herkes birbirine sövüyor. Benzeri şeyler söyler. Aslında 10 yıl önce de belki insanlar birbirine sövüyordu. Veya 10 yıl önce de bu oyun kötü bir oyundu. LoL oynayanlar alınmasın. LoL'e kötü demiyorum. Bu sadece bir örnektir. Yani bu adam aslında o oyunun eski halini değil, o oyunu oynarken geçirdiği yılları ve zamanları özlemektedir. Yani o zamanlarda ne vardı? Adam belki biraz daha fakirdi ama LoL oynamak için internet kafeye giderdi. Arkadaşlarıyla takılırdı. Bu eğlenceli bir aktiviteydi onun için. Yani nostalji açlığı da buradan geliyor aslında. Bunu dizi örneğinde de örneklendirebilirim. Mesela eskiden izlediğiniz çok iyi bir dizi var. Mesela Behzat Ç., Leyla ile Mecnun. Şimdi aklıma böyle diziler geldi. İnsanların özlemini çektiği. Bu diziyi tekrar yapıyorlar. İzliyorsunuz. Bu dizi çok kötü olmuş diyorsunuz. Burada anlatmak istediğim oyun mantığıyla aynı. O diziyi izlerkenki yılları özlüyorsunuz aslında. O diziyi özlemiyorsunuz yani. Yapıldığında da kötü yapmışlar deyip geçiyorsunuz. Ben de bu teoremin gerçekliğini deneyimlemek için eskiden oynadığım ve özlediğim bir oyuna girmeye karar verdim. Vermesine de ben küçükken de online oyunlar oynamaz, bunları vakit kaybı olarak görürdüm. Onun yerine hikayeli oyunlar oynardım. O zamanlar oynadığım tek online oyun olan Half-Life Multisini oynamaya karar verdim. Oyunu oynarken 5-6 sene önce aldığım zevki alamadım. Çünkü 5-6 sene önceki arkadaşlarım bu oyunu artık oynamıyordu ve çoğuyla artık arkadaş bile değildim. Yani eskiden internet kafede arkadaşlarımla takıldığım bu oyun artık Bana o kadar zevk vermiyordu çünkü yanımda arkadaşlarım yoktu. Artık küçük değildim, büyümüştüm. Zevklerim değişmişti, hobilerim değişmişti, daha bir sürü şey değişmişti. Yani oyun oynarken baktığım estetik değişmişti, eleştirel bir gözüm açılmıştı. Çünkü büyüdükçe olur bu. Küçükken o kadar eleştirel bakamazsınız oyunlara. Böyle bir şey de vardı. O dönemlerde yaşamadığımız için bu yüzden o aynı zevki alamadım. Yani bana göre ah nerede o eski oyunlar diyenler aslında o oyunları değil, o oyunu oynadıkları zamanı özlüyorlar ve o günlere dönmek istiyorlar. Yeni çıkan oyunlarda da o dönemden hatıraları olmadığı için ve o dönemde böyle oyunları oynamadıkları için yeni çıkan oyunları genelde beğenmiyorlar. Peki buna cevabımızı bulduk. Fakat yeni oyunlar konusunda ya bir cevabımız var mı? Yani yeni oyunlar eski oyunlardan daha mı kötü konusuna bir cevap arayacağız şimdi de. Gelişen teknolojiyle oyunlarda yeni nesil grafikler, yeni doku kaplamaları, daha yüksek ses kalitesi, daha yüksek sistem gereksinimleri istemeye başladılar. Yani bu teknolojinin ilerlemesiyle zaten olacak şeylerdi. Bunlardan en önemlisi eskiden sürekli online, Battle Royale, rekabetçi türü oyunlar çıkmazdı. Bunun yerine hikayeli oyunlar çıkarken şimdi zamana baktığımızda daha çok yapımcı firmaya para kazandırmaya yönelik, fazla bir nitelik barındırmayan, sevgiyle değil sanki para hırsıyla yapılmış online tabanlı ve pay to win oyunlar çıkmaya başladı. Hikayeli oyunlar ise çok kar ettirmediğinden ötürü geri plana itildiler. Yani bu eski oyunlar daha iyiydi lafının oyunlar bazında küçük bir haklılık payı olabilir. Hatta bence birazcık daha büyük çünkü ben hikayeli oyunları daha çok severim. Neyse geçelim. Fakat az da olsa güzel single player yani tek oyunculu, hikayeli, yeni çıkmış oyunlar oluyor. Mesela en yakın zamandan örnek verecek olursak God of War Ragnarok, Elden Ring, Stray, yok Stray siktir edin. Ama diğer ikisi güzel oyunlar. Para kazanma hırsıyla yapılmamış oyunlar. En önemlisi bu. Online modu olmayan veya çok kısıtlı olan oyunlar. Yani bana göre eski oyunlar daha iyiydi sözü haklılık payı barındırsa da yeni oyunlar düşündüğümüz kadar kötü değiller. Ve yine söylüyorum, eski oyunlar daha iyiydi sözünü söyleyenler genelde eski oyunları değil, oyunları oynarken geçirdikleri zamanı özlüyorlar. Mesela önlerine şimdi Wolf Team, Metin 2 koysak bu ne la, bu oyun ne hale gelmiş derler. Evet, oyunlar değişmiş olabilir ama temel mekanik olarak genelde hep aynı kalırlar. Sonuçta eski bir oyun. Oyunlar hala aynı olsa da en önemli değişken maalesef ki sürekli geçen zaman. Biraz karışık bir şekilde anlatmış olabilirim ama ana fikri anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Özetle yeni oyunların hepsi çok kötü değil, eski oyunların hepsi de çok iyi oyunlar değil. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu konuyu da yorumlarda tartışabiliriz. Eğer kafanıza takılan bir soru falan varsa, bu konuyla ilgili daha geniş konuşmak istiyorsanız, benimle de iletişim kurmak isterseniz Twitter, Instagram ve Steam hesaplarıma açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Güzel gönderiler de paylaşıyorum ara sıra. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.